Herkese merhaba. Fusion üç yüz altmış artık Türkçe arayüz geldi. Bu arayüzde İngilizceden veya diğer dillerden nasıl Türkçe arayüze geçiş yapıldığını anlatacağım sizlere bu videoda. Birincisi, görmüş olduğunuz gibi tamamen şu anda Fusion üç yüz altmışımız İngilizce kullanım dilinde. Design, Generative Design, Render, Animasyon, Simülasyon, Manufacturing, Drawing ve komutlar da aynı şekilde İngilizce görmüş olduğunuz gibi. Sağ üst kenardaki benim Autodesk aboneliğim olan işte ismimin yazdığı ve resmimin ekli olduğu kısımda sağ üst köşede Ersin Bilgin yazıyor. Burada resminiz olmayabilir. İsminizin baş harfiyle soy isminizin baş harfi E B şeklinde de gelebilir. Ya da resminiz varsa resmin üstüne de tıklayabilirsiniz. Mouse'umuzun sol tuşuyla bir defa mahsus tıklıyoruz ve preferans ayarları diyoruz. Preferans ayarlarında görmüş olduğunuz gibi sol üstte General ayarlarına geldiğimiz zaman burada Use, User Language kısmı var. Burada Türkçe, Almanca, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, en son olarak da Türkiye'de de geçerli olmak kaydıyla Türkçe dil seçeneği geldi. Sadece burayı Türkçe yapmamız, Apply deyip ve OK'ye basmamız yeterli. Program diyor ki zaten kendini bir, e, bu dile entegre etmesi için yeniden başlatmasını istiyor Fusion üç yüz altmışın. Bilgisayarınız kapanmayacak. Sadece Fusion üç yüz altmışı kapatacak ve yeniden başlatacak. Tamam diyorum şu anda. Şu anda hızlı bir şekilde aynı hiç bilgisayarımı kapatmadan Fusion üç yüz altmışı açıyor şu anda. Bu seçenek var olan eski yazılımımızdır. Örnek veriyorum, daha önceden, e, Türkçe dil seçeneği gelmeden önce ben Fusion üç yüz altmışı kullanıyordum. Kullandığım için buradan değiştiriyorum. Yani hiç olmayan bir arkadaşlar direkt Fusion üç yüz altmışı yeniden almış veya başka bir bilgisayarına kullanacaksa Autodesk Account hesabından giriş yapıyorsunuz. Fusion üç yüz altmışı download ettiğiniz zaman otomatikman Türkçe geliyor. Orada tekrardan, e, İngilizceden Türkçe çevirmenize gerek yok. Türkiye'deki bütün kullanıcılar artık, e, İngilizce'de default olarak Türkçe indirilecek program. Görmüş olduğunuz gibi program şu anda açıldı. Tasarım kısmı, üretken tasarım kısmı, görüntü al, animasyon, simülasyon, Manufacturing C A M butonumuz, imalat, çizim gibi sekmeler oldu. Yine bütün sekmelerin altına bakarsak döndür, bükme, yükseltme, verbur, web, kabartma, kutu, silindir gibi seçenekler var. Yine imalat sek-, sekmesine geldiğimiz zaman burada da Türk tamamen diş çekme, delik, dairesel, iki B oluk, yuva, kontür, yine üç boyutlu sekmelerden sığ ve dik alan, düz alan, paralel, taraklı, kontür, çoklu eksenler, delik delmeler, makine simülasyonları, makine kütüphanesi ve, e, post kütüphanesi, görmüş olduğunuz gibi tamamı artık Türkçe. Dosya ismi de aynı şekilde Türkçe olarak karşımıza geliyor. Dosya hiyerarşisine baktığımız zaman yine aynı şekilde buralarda yükle, yeni klasör oluştur gibi seçenekler var. Sizlere bugünlük anlatacağım bunlar da tekrardan görüşmek üzere. Kolay gelsin.